İlk adımı atmaya cesaretin var mı? Herkes başarı ister ama çok azı gerçekten harekete geçer. Peki seni durduran ne? Bilgi eksikliği mi? Korku mu? Yoksa konfor alanın mı? Bir girişimci, bir lider ya da bir değişim öncüsü olmak istiyorsan öncelikle düşünce şeklini değiştirmelisin. İşte seni ileri taşıyacak 3 güçlü adım. 1. Kendi kurallarını yaz. Mevcut sistem içinde sadece bir oyuncu mu olmak istiyorsun yoksa oyunun kurallarını değiştiren kişi mi? Başarılı insanlar kendilerine dayatılan sınırları kabul etmez, kendi rotalarını çizerler. 2. Korkunu kullan. Korku seni durduran değil, seni yönlendiren bir güç olmalı. Başarılı insanlar korktukları şeyleri analiz eder. Onlardan ders çıkarır ve aksiyona dönüştürür. Soru: eğer başarısız olmayacağını bilseydin neyi denemeye cesaret ederdin? 3. Seyirci olmaktan vazgeç. Başkalarının hikayelerini izlemek kolaydır ama senin hikayeni kim yazacak? Bugün harekete geçmezsen yarın bir başkasının başarısını alkışlamaya devam edeceksin. Şimdi ilk adımı at. Büyük başarılar küçük ama kararlı adımlarla başlar. Bir yıl sonra bugüne dönüp baktığında iyi ki başlamışım demek istemez misin? Seçim senin. İzleyen mi olacaksın, yapan mı?